İyi akşamlar, hepinize hoş geldiniz. Öncelikle sözlerime oyuncularımı tebrik ederek başlamak istiyorum. Her hafta sizinle burada maçla ilgili düşüncelerimi paylaşıyorum. Evet. Ama bu maç benim için teknik taktikten daha ziyade bir maçtı. Oyuncularımız çok büyük baskı altındaydı. Onlar da benim gibi en azından kazanamamın vermiş olduğu üzüntüyle üzerlerinde fazlasıyla baskı hissettiler. Mahcubiyetleri vardı. Her maç bu kadar güzel bir şekilde bizi destekleyen taraftarlarımıza galibiyet armağan etmek istiyorlardı. Bugün bunu başardık. Bunu başardığımız için de onlar adına da çok mutluyum. Kendi adıma da onları tebrik etmek istiyorum öncelikle. Teknik olarak tabii Eyüpspor'un çok önemli oyuncuları var. Kendi yarı sahalarından pas yaparak çok rahat bir şekilde çıkabiliyorlar. Buna hazırlandık. Ön alan presi yapacaktık. Kısmen bunu gerçekleştirdik. Tabii sakat oyuncularımız vardı. Onlara bugün sahayı sürdüm. Fiziksel olarak neredeyse üçü de hazır değildi. Ama kullanmaya çalıştık. Tabii oyuncuların fiziksel olarak tamamıyla hazır olmaması da sürekli oyunu önde oynamanızı maalesef engelliyor. Her zaman o baskıyı yapamıyorsunuz. Dolayısıyla da ikinci yarıda biraz sıkıntı yaşadık önemli oyunculara karşı. Ama en nihayetinde oyunun geneline baktığınızda pozisyonlara girdik. En azından istedik ve herkesin beklediği, sizin, taraftarların, benim beklediğimiz o galibiyet geldiği için de çok mutluyum. Sorularınızı almadan önce bir çift laf da geçen haftayla ilgili söylemek istiyorum. Beni siz daha yakından tanıyorsunuz artık. Geçen hafta Beşiktaş maçında yaşanan bir olay var ve sosyal medyada kötü niyetli insanlar, hep bunu yineliyorum. Zaten klavye başındakiler ya da bu mesaj atan insanların çoğu kötülük için mesaj atıyorlar. Hep onlar zaten başındalar. Kötü bir şeyler olsun, kötü algılar olsun. Dan Agyei'nin bir ortasından sonra aslında ona şut dedim çünkü onunla çalışmıştım. Şut çekmesini istiyordum. Elimle de şut çekmen lazım dedim aslında. Onu bile farklı yerlere çektiler. Bununla ilgili tabii ki bir şey söylemek istiyorum. Bu kadar kötü insanlar değiliz biz. Bir iş yapıyoruz ki kaldı ki kendi futbolculuk dönemimde hayatımda kimseye bilerek zarar vermedim. Nasıl bir oyuncuma böyle bir şey söyleyeyim? Bu kadar basit zannetmeyin. Hayat öyle bu kadar basit değil. Kötülük bu kadar basit değil. İnsanlar nasıl böyle şeyler yazıyorlar? Bir hoca oyuncusuna böyle bir şey söylese bile siz oyuncuları ne zannediyorsunuz ya? Bunların hepsi insan, karakter bunlar. İnsanlar hocaları git bu adama vur, kırmızı kart gör dese bile yapmazlar. En azından ben yapmadım, yapmazdım. Lütfen herkes de haddini bilsin. Çok fazla hakaret boyutunda mesajlar da geldi. Yazıldı, çizildi. Onlarla zaten görüşeceğiz. Bunu da ayrı bir yer olarak bir söyleyeyim istedim. Şöyle söyleyeyim, tabii ki sosyal medyayla çok ilgilenmiyorum doğruyu söylemek gerekirse, ama insanların maç kazanamadığınızda ya başarısız olduğunda sizlere tepki göstereceğini ya da en nihayetinde o takımdan ayrılacağınızı bütün hayatımız boyunca hem futbolculukta hem hocalıkta yaşadık. Onlar beni çok etkilemiyor. Ben hayatım boyunca çalıştığım yerin hangi yer olursa olsun emek vermeye çalıştım. Bütün samimiyetimle, bütün dürüstlüğümle, bütün benliğimle orada olmaya çalıştım. Yine böyle yapıyorum. Evet, üzülüyor muyum? Tabii ki üzülüyorum. Dediğim gibi bu kadar bana destek veren bir taraftar grubu, bir camia, bir mahcubiyet söz konusuydu. En azından şu anlık o mahcubiyetimi giderdiğim için çok mutluyum. Taraftarlarımızı Bugün de dahil olmak üzere bütün maçlarda arkamızda hissettim, arkamda hissettim. Ben hep mücadele ettim, mücadele etmeye devam edeceğim. Ne zaman ki insanlar, yönetenler, camialar, taraftarlar beni istemez, onu da hissederim. Zaten kimseyi zorlamadan oradan çeker giderim söylemiştim. Ama onun dışında bu bizim işimizin bir parçası. Beni hiç etkilemiyor. Sadece onlara layık olmaya çalışıyorum. Maç kazanmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyorum oyuncularımla beraber. Futbol olarak ben de zaten sözlerime bu şekilde başladım. Evet, Eyüpspor güçlü bir takım. Gerçekten belki de bu sezonun en vasat futbolunu oynadık diyebilirim. Ama bunun nedenlerinden biri de Eyüpspor'un önemli oyuncularının olması. Bu kadar baskı altında olmamız nedenlerini de saydım. Bunlar bahane değil. Doğru şeyler. Ama bundan sonrası için biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Yeni takımız, hep söylüyorum, oyuncular birbirini daha da iyi tanımaya başladı. Artık beraber daha çok maç kazanmalıyız, daha çok mücadele etmeliyiz. Ne dersiniz deyin ama biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Şovun bizimle olmayacak olması tabii ki üzücü. Sizin de söylediğiniz gibi son haftalarda yükselen bir performansı vardı. Bizim için önemli bir oyuncu. Ama biz sahaya 11 kişi çıkıyoruz. Onun işini yapacak oyuncularımız var. Çok da zamanımız var. Onu aratacağını düşünmüyorum oynayan oyuncuların. Onun dışında VAR'la ilgili çok yorum yapmak istemiyorum. Geçen hafta zaten size söyledim hakemlerle ilgili düşüncelerimi. Dolayısıyla da kararlar verildi. Bitti. Üzüldüğümüz oluyor, mutlu olduğumuz oluyor. Bugün mutlu oldum. VAR'dan bir penaltı çıktı ve kazandık. Ama doğru karar olduğunu düşünüyorum. En azından herkes öyle söyledi. Tabii dediğim az önce aslında hakemlerle ilgili çok fazla bir şeyler söylemek istemediğimi belirttim ama hani siz soru soruyorsunuz. Hakemler hep biz ancak bu şekilde uyarılar yapabiliyoruz. Lütfen daha dikkatli olsunlar. Onlar da en nihayetinde insan. Farklı tepkiler verebiliyorlar. Belki o anlık bize denk geldi. En azından ben iyi niyetli düşünmek istiyorum. İyi tarafından bakmak istiyorum. Ama bize ya da rakibe hakemlerin bu şekilde davranmasının doğru olmadığını size söyleyebilirim. Bunun dışında böyle hakemlerle ilgili sürekli biz de siz de hepimiz evet mağdur olanlar daha çok yükseliyor. Biz bütün hafta boyunca bunlarla ilgili konuştuk. Haklıydık da çünkü bütün kamuoyu penaltı olduğunu söyledi. Evet, oyuncularımız itiraz etmedi. Bu oyuncuların birçoğu da bu sene geldiler Türkiye'ye. Türkiye'de işlerin nasıl olduğunu belki de bilmiyorlar bile. Karakterlerini henüz çözemediler. 2-3 haftadır beraberler. Bu oyuncular da takip ediyor sosyal medyayı, sizi, kamuoyunu. Dolayısıyla bugün daha fazla tepki vermelerinin nedenlerinden biri bu. Biz tabii ki toplantı yapıp daha fazla hakeme itiraz edin, hep beraber takımın üstüne, rakibin üstüne ya da hakemin üstüne gidin demiyoruz. Ama oyuncular belli ki aralarında artık bunu konuşmuş ve takımı öyle bir sahiplenmiş ki bugün onun örneklerini bize gösterdiler. Bu maçta olumsuz taraflarımız tabii ki var. Çok net pozisyonlarımız var. En azından pozisyona girebiliyoruz. Sonuçlandırmada sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun üzerine şu andaki elimizdeki oyuncular, bunlar hepsi değerli oyuncular. Tüm günümü ben tesiste geçiriyorum.
Her antrenman sonrası bunlarla ilgili çalışmalarımız oluyor. Her türlü, her çeşitte bütün oyuncularla çalışıyoruz. Başka da bir çaremiz olduğunu düşünmüyorum. Çalışmaktan başka, onları motive etmekten başka, onları yukarı çekmekten başka bir çarem yok benim. Onlarla çalışmaya devam edeceğim. Elbet Bruno vurduğunda gol olacak. Elbet Rivas kaleciye karşı karşıya kaldığında bir tane gol atacak. Bugün belki de olmuyor. Yani evet, akan oyunda gol atmadık belki ama 8 haftalık periyoda baktığınızda fazlasıyla pozisyona girdik. Sonuçlandıramadığımız çok pozisyon oldu. Olumsuz bir şeyse olumsuz bir şey, bu doğru. Evet, ama çalışacağız ve en nihayetinde golleri bulacağız inşallah. Normalde 3 gün iznimiz var. Bakalım ama şimdi soyunma odasına gittiğimizde. Çünkü böyle duygularımı sizinle paylaşıyorum ben, biliyorsunuz hepinizi çok yakından tanıyorum artık. Bu maçı oynamak çok kolay değildi. Bu kadar baskı altında bu gerginlikle maç oynamak kolay değildi. Biraz da kendimizi oyuncuların yerine koyalım. Çok istiyorlar gerçekten. Bütün günü onlarla yaşayan biri olarak hiç kimse onlar kadar üzülmüyor, hiç kimse onlar kadar istemiyor. Her ne kadar sahaya performans olarak yansımasa da içten bunların sözünü ben size onların yerine verebilirim. Gerçekten çok istiyorlar. Bugün istediklerini aldıkları için onlar adına çok mutlu oldum ve belki de onları ödüllendireceğiz şimdi. Destek almıyorum. İçimden geldiği gibi davranıyorum. Hayatımda da böyle yaptım. Kendimi kontrol edemeyecek seviyede olmuyorum hiçbir zaman. Geçen sene daha fazla kart görmüştüm. Bakarsanız belki. Tutamıyorum kendimi. Hakaret etmiyorum ama anı yaşıyorum. Eğer bir tepki verilecekse, eğer bir oyuncumun hakkının yendiğini o an için düşündüysem kayıtsız şartsız bir şekilde onun arkasından gidiyorum. Dediğim gibi kimseye hakaret etmeden ve haddimi bilerek yapıyorum bunu. Dışarıdan eğer bu bir gerginlikse ya da bir agresiflikse bu benim. Bundan sonra da böyle devam edecek.